Parlayan ufukta yapyalnız geceler, geçmiş anılarsa devamlı aklımda. Seninle ben bir arada, her güne bir kavga. Huzur verirdi kapışma, göremedim o an, çok yoğundu duman. Bu dövüş sürerken senin izler derler, değerli olan iz. Çekişme dururken bu istemeyiz.
Duysana sesimi cehennemin dibinden, dalaştığımız anlar değişilmez bir şeye. Sensiz her şey sıkıcı, sen de sıkıldın mı? Bir tek isteğimdir seni son defa çok pis benzetmek. Kapışma kim öde?
O nasıl bindi öyle? Yumurtalar imha edin.
Umarım omlet seversin. Fazla.
Benimle artık uzak.
Nasıl dersen kız kaçar.
Kafamaya çok az var.
Günah geceleri hep harika. Bu hakim götünü patlatır.
Köpüklü ışıklar altında yerle bir edeceğim seni.
Çileni izler derler, değerli olan sayı. Çekişme dururken bu istemeyiz.
Kalbime yanıt ver.
Aşk mıdır bilmem ama kapandı tüm kesikler.
ya bu aşkta Kan tadı ağzına.
Kafes düştüm canıma, sen de benim canıma. Boşluk açtın sen ruhumda, ben seni orada çok pis döverken.
Seni çok pis
döverken.